Anime manga haberleri için karşınızdayım. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Ve gerçekten anime niteliğinde manga da öyle bir sürü haberlerimiz var. Böyle programlara bayılıyorum çünkü içerisinde hem böyle biraz daha polemiklere açık konular da var. Ve ilk haberimiz ilk dar, yani darbe demeyeyim de One Piece'e büyük bir değişiklik. Zira editörü değişti. Eski editörü Kaito Anayama'ydı. Ee, Kaito Anayama Jump'e iki bin yirmi ikide katıldı ve onun yerine e, Junya e, Fukuoka gelecek. Junya Fukuoka da hani e, yani kendisine has bir başarısı var kariyer anlamında. Zira Jump'te iki bin on dokuzda katılmıştı ve e, Black Clover, Jujutsu Kaisen ya da Tokyo Demon Bride gibi e, eserlerde de storyboardluk e, yani konsey vermiştir, editörlük de yapmıştır. Tabi burada şu husus da yani şu sual de e, kafanızda vuku bulmuş olabilir. Hani editör ile realizatör, kreatör arasındaki fark nedir? Yani editör ne kadar hani sanatsal bir e, tesiri olabilir bir eserde? O da aslında editör dediğiniz yani insan e, öncelikle kreatif tavsiye verir. Storyboardlarda zaten bir perspektif, kendi perspektifini verir. Ee, kısaca destek de çok ver, verir yani maddi manevi ve aynı zamanda hani manga pazarında yani genelde piyasanın, pazarın genel akıbetini, trendlerinden de hani bilip araştırıp ona göre de zaten mangakaya da yönelim verir yani kendi e, eseri üzerinde. Tabii yani bir eserin marketing anlamında, promosyon anlamında ve hatta derive eserler yani esere bağlı olarak neler satış yapabileceğini o karar veriyor. O zaten en doğrusunu biliyor. Çünkü zaten pazar araştırması yapan bu. Hani bu editörün değişikliği esasında yani genele bakıldığında One Piece tabii yani yeryüzünde en büyük satışlar, satışlara ulaşan süre olarak, sayı olarak da mangadır. Evet kabul, lakin satışlar iyi değil. Yani mesela satışları beş seneye beş sene önceki haline kıyas yapıldığında hiç aynı değil. Aynı zamanda hani insanların trendi, e, bakış açıları, sürenin getirmiş olduğu bir bıkkınlık, hani birçok e, aslında sebepler olabilir. O sebepten mütevellit aslında belki de editör değişikliğine karar vermiş olabilirler. Umarım hani Luffy'ye hani son olarak, çünkü Shonen Jump de bu konuda çok böyle hata vermek istemiyor. Çünkü My Hero Academia olsun, Naruto olsun, Oshi no Ko, Jujutsu Kaisen, yani bu mangalar gibi son yapmak istemiyor. Ondan dolayı hani şimdiden aslında önlemini alıyor diyebiliriz. Bence One Piece eseri için iyi bir haber. Dandadan da bir ay ara ver, ara var. Yani yeni chapter yüz seksen üçüncü chapter daha doğrusu yirmi beş Şubat'ta çıkacak. Yani bundan yirmi bir gün sonra. Bu senenin de en çok beklenen animesi Gachiakuta'dır. Çünkü Gachiakuta biraz daha resim şekliyle hem benzerlikleri var hem kendisine has orijinalitesi var. Ve bunun e, animesini yapacak olan My Hero Academia, Academia'yı ve Mob Psycho'yu da yapan animedir. O da Bones'tur.
Ve Bones da hani onunla alakalı Gachiakuta'nın animesiyle alakalı yeni bir vizüel paylaştı. Vigilante, My Hero Academia'nın e, devamında gelecek olan hikayenin e, yani o anime ile alakalı daha doğrusu yeni vizüel, yeni trailer var. Demiş olduğum gibi aslında My Hero Academia ile alakalı e, bu yani bu prequel'i okuyanlar öncesinde zaten bayağı heyecanlılar. Yani güzel bir hikaye sunuyor. Bunun animesi yapılması ve güzel bir animasyon şirketinin de arkasında halen devam edip yapılması insanları hype'lan, hype'landırmıştır. Pardon. Ve bu haftanın da e, yani bu hafta Japonya'da satışlara baktığımızda birinci sırada Medalist, Medalist pardon. İkinci Dandadan, üç Jujutsu Kaisen, dört Sakamoto Days ve böyle devam ediyor. yedi Blue Box, sekiz Blue Lock ve başka di- e, Apothecary Diaries de var onuncu sırada. Ve bakıldığında bu hafta Medalist yani inanılmaz satışlar yaptı. doksan dört bin. Bunu bence kimse görmedi böyle bir sayı olacağına. Ee, İka'da e, Tsuruma'nın e, manga yani mangakalığı yaptığı eser. Yani no, bir de bu arada Medalist de skate ile alakalı bir manga. Bir de Japonya'da da her tarafta da skate yapamıyorsun. Çok böyle hani fazla ünlü olduğunu, herkes tarafından, her, yani iki çocukta birin yaptığını bir e, hobi olduğunu da düşünmüyorum. E, Medalist niye birden satış patlaması oldu ben de bilmiyorum. Yani artık Tommy Walk'un kendisi mi <laughs> reklamını yaptı anlamadım. Ve burada da aslında enteresan olan sayı da e, Sakamoto Days ile Dandadan. Çünkü Dandadan hani doksan üç bin satış var. Birinciyle zaten bin sayı fark var neredeyse. Jujutsu Kaisen zaten devam ediyor. Jujutsu Kaisen hani yeni sezonun geri gelişi, hani yine manga olarak inanılmaz tesirin olması e, hani bir, bir şekilde yorumlanabilir ama Sakamoto Days kötü bir satışı yok ama yine de Japonlar biliyorsunuz biraz sinirliydiler animasyon konusunda. Yani Dandadan ile Sakamoto Days arasındaki yani satış farkları kesinlikle animeye yorabiliriz. Tabi bakmak lazım şimdi bu bunlar biraz daha taze. Sonuçta Dandadan çünkü anime olarak oturmuş, izlenilmiş, bazıları iki kere, üç kere izlemiştir. Yani daha Sakamoto Days'in beşinci bölümündeyiz. Ona dolayı şimdi erken de konuşmamak lazım ama ilerleyen zamanlarda en azından satışlara bakıldığında anime farkı ne kadar var onu yine bu kanalda konuşuruz. Ve bu arada Medalist'i bilenler, e, bu arada bilmiyorum animesi var mı ama e, bilenler, okuyanlar varsa yorumlarda beklerim. Hani neden böyle oldu harbiden, güzel mi, öneriyor musunuz? Hani onları da okumak okumak e, isterim. Devil May Cry'in animesi biliyorsunuz Netflix'te çıkacak zaten, bu kanalda çok öncesinden de haberini verdik ve tarih üç Nisan. Yani bundan birkaç, hatta bir ay sonra, bir aydan daha az, yirmi dokuz gün sonra Netflix'te izleyebileceğiz. Hayao, Hayao Miyazaki'nin yapmış olduğu film Çocuk ve Balıkçıl Artık Netflix'te çıktı ve iki sene oldu. Bu arada, <laughs> bu arada zaman çabuk geçiyor. Ben bu filmi izlerken uyudum. Yani ya, ya, yarıs, yarısından daha, hatta var ya üçte birini izledim. Geri kalan full, yat, full yatış. Yani e, Hayao Miyazaki tamam filmleri güzeldi ama belli bir filmi izledikten sonra bütün filmler benziyor ya. <laughs> Hayranları, hayranları varsa özür dilerim ama neyse, hani izlemeyenler için Netflix'te e, gidip izleyebilirsiniz. Makoto Yukimura ki bu kanalda animesin yani animesiyle alakalı iki inceleme yaptım. Mangasıyla alakalı analiz inceleme yaptım. Yani Makoto Yukimura çok değer verdiğim bir mangakadır. E, ve Vinland Saga'yı bize sunmuştur. Bu beşeriyete e, vermiştir. Makoto Yukimura geçenlerde biraz Avrupa turu yaptı. Fransa'daydı. Birkaç kanallarda da çıktı. Hani röportaj verdi. Ve onu yani Makoto Yukimura da e, ilham kaynaklarını söyledi. Bu bence çok enteresan bir, bir şey. Çünkü Makoto Yukimura yirmi yıldır Vinland Saga'ya çalışıyor. Hem resim olarak da inanılmaz bir gelişim var. Yani şu an mesela galiba ilk dört beş tom e, Türkçesi var. Mesela alın izleyin. Resimler, ilk resimlere bakıldığında Öntör, Öntör'e benzetebilirsiniz. Ama son chapter'lere bakın. Hani adam utanmasa bir e, Berserk çizecek yani. Ya da Vagabond, yani inanılmaz bir gelişim de söz konusu. Ve onun e, yani referans aldığı, örnek aldığı insanlar e, Hara Tetsuo, yani Ken the Survivor, Akira Toriyama Dragon Ball zaten demeseydi shame upon him, yani Akira Toriyama demeyen mangaka olmaz diye düşünüyorum. Ve son olarak Oshino Yukinobu ile Blue Hole. Bunlar da dedikten sonra biliyorsunuz zaten e, manga son arklarında bitecek. Ve kendisi de şunu demiştir, yani yirmi yıldır Vinland Saga'ya çalıştıktan sonra aslında daha çalışmak istem istemediğini söyledi ve bu hayattan daha çok zevk alıp gezmek istediğini açıklamıştır. Yani burada da e, yine yani bu yani bu manga yapma konusunun altını çizmek lazım. Manga yapmak hiç kolay bir şey değil. Artık mangakalar biraz daha kısa eser üzerinde çalışmak istiyorlar. Çünkü yirmi yıl yirmi yıl boyunca her hafta, yani bunda bakarken Eiichiro Oda'nın yani nasıl bir istikrarla yaptığını, nasıl bir hayatsız bir adam, hayatsız bir adam da değil. Yani laf icabı biraz espritüel konuşayım diye öyle diyorum ama yani inanılmaz bir disiplin. Live aksiyon desen zaten e, onunla alakalı remake'ler desen, robotlar desen, yani var da var adamda ve üstelik yani geçenlerde zaten yani Güney Afrika'ya gitmiştir sırf e, bu yeni live action ikinci sezonun e, bakmak için, kontrol etmek için, süpervize etmek için. Bu gerçekten hani kıymetli, değerli bir şey ve herkesin yapabileceği bir şey değil. Mangakalar, mangakalar da sorsanız zaten Eiichiro Oda da dedi ya, dedim milleti gezdire gezdire yani Mugiwara'ları. Ben gezemedim ya, benim gezesim var falan. Ee, tabii adam hani bir sorumlu, sorumluluğunu iyi bir şekilde bitirmek ve noktalamak istiyor ama gelip de hani iyi bitmediğinde de o yani kolay bir şey değil. Çok da hani hemen böyle e, Domates atmamak lazım bu adamlara. Yani inanılmaz eserler yapmıştır. Tabii inanılmaz duygular bize yaşatmıştır. Ee, hani bazen işte yayınlar falan yaptığımda hani manga manganı nasıl çıkartacaksın? Yani manga abi ya da şey derler daha doğrusu, pardon. Manganı çıkartacak mısın? Manga yapmayı düşünüyorum. Manga çok zor. Yani insan mesela one shot dese anlarım. One shot çünkü e, tek seferde de bitirebilirsiniz. dört beş chapter'da de bitirebilirsiniz. Ama manga kesinlikle böyle genel olarak bakıldığında herkesin yapabileceği bir şey değil. Bir de kaldı ki Japonya'da, hatta dünyada çok manga var. Yani çok mangaka var hatta ve bunların çoğusunu bilmiyoruz. Makoto Yukimura bu arada hani çalışmak istemedi söylese de bir yeni hani eser için düşünceleri var. Biraz daha e, bilim kurgu üzerinde olacak. Çok daha kısa olacağını söyledi. Yani anladığım kadarıyla biraz daha keyiften, biraz da hobi niyetinde yap, yapmak istediği bir şey. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani düşünüyorsunuz bu manga konusunda? Yani genel olarak bakışınız, nasıl gördüğünüzü. Ben şunu da söylerim böyle genel anlamında. Gege Akutami bence mangaka hani profesyon, profesyon olarak yapmaya kalksam, iş olarak yapmaya kalksam örnek almak istediğim insandır. Hani eserinden ziyade e, yani adamın geçirdiği profesyonel e, süreçleri, çünkü dört ile altı yıl galiba arasında uğraştığı tam anlamıyla Jujutsu Kaisen'de animesi çıktı. Çok güzel bir manga. Hani sevdiğimiz eserlerden sağdan soldan alınmış, sunulmuş. E, aynı zamanda iyi bir karizma yaratmıştır. Ve erken bir şekilde milyona satışı yaptı, ondan sonra çıktı. Bence çok mantıklı bir şey. Yani mangaka dünyasında konuşacak olursak. Şimdi ama fanatik e, bakış açısıyla hiç konuşmak istemiyorum. Bence yani çok böyle sağlıklı olduğunu düşünmüyorum yani. Fanatizm çok sağlıklı bir bakış açısı olduğunu genel anlamında ne olursa olsun, manga olur, başka bir ideal, ideal olur. Ee, çok sağlıklı bir şey değil ve ben neden bu kadar saptırdım konuyu? Oshi no Ko sezon üç iki bin yirmi altıda çıkacak ve bununla alakalı yeni bir vizüelimiz var, bir ime-, imaj var. Ve Shonen Jump'ın yeni cover'ı, e, yeni bir manga, e, o da Embers mangası, ilk chapter'ı çıktı. Embers e, aslında Shonen Jump'ın kapağında da olan ve Shonen Jump'te olan yine futbol mangası. Bu e, enteresan bir şey çünkü Embers e, hem Yusuke Nomura tarafından da tavsiye edildi. Yusuke Nomura şu an e, Blue Lock'u çizen ve aynı zamanda Embers'u yapan mangaka, e, yani Blue Lock'un Blue Lock'u yapan e, mangakanın eski asistanı. Bu arada hatırlatırım, Blue Lock'ta iki tane mangaka var. E, diğeri de Nichi Sutaro. Yani Nichi Sutaro'nun eski asistanıydı. Ve iyi bir şey de var. Birbirlerini tavsiye ediyorlar vesaire. E, Bir de Blue Lock biraz futbol camiasında hani futbolu nasıl farklı bir konuyla işlenebileceğini e, böyle bu tarafını bize, bu perspektifleri bize gösteren aslında manga eserdir. Bundan sonra ben düşün, yani düşünüyorum ki futbolla alakalı manga, mangalar ve hatta sporla alakalı bir tık daha orijinal olabilir. Ondan dolayı ben Embers'ı e, takip edeceğim, bakacağım yani ki ben hiç sevmiyorum futbolu. Yani gerçek anlamında, dijital anlamında izlemek olsun hiç sevmiyorum. Becerebileceğim de bir şey değil sportif anlamında. Yani onu da demiş olayım yani bu kesinlikle hobiyle ve hatta bir şey yapabiliteyle alakalı bir durum değil. No Longer Rangers sezon iki on üç, on üç Nisan'da çıkacak bir ve yeni image var. Nisan ayını hatırlamaya çalıştım yani Türkçesine. No Longer Rangers hani sev-, çok sevdiğim bir animeydi. Birkaç bölümünü izledim doğrusu, bitiremedim ki bu kanalda da biraz incelemesini yaptık. Yani aslında çok yani bu vesileyle de, de hani tekrar tavsiye edelim. No Longer Rangers'ın e, bir terimi vardı. O an demiştim, şu an hatırımda değil de şeydi biraz daha e, aslında düşmanların gözünde ilerliyor hikaye. Dolayısıyla kahramanlar biraz daha hani düşmanlaşmış bir şekilde hani korku salan bir figür olarak gösterilmekte. Çünkü burada yani eserde e, düşman e, güçsüz ama düşman yani kötü bir adam. Ondan dolayı enteresan, yani perspektif farklılığından dolayı bilhassa tavsiye ederim. Ve Tokyo Revengers sevenler için e, yani Furyo anlamında, hani Furyo mesela ne örneği diyebiliriz? Young G T O var eskilerden, Rocky var ve hatta şimdi yenilerden hani gördüğümüz anime olarak da bayağı da, bayağı da meşhur olan e, Windbreaker müydü? Karakteri hatta ismi Sakura'ydı. E, Windbreaker yani Furyo anladınız, liseli tarzı böyle kavga dolu biraz sokakvari e, manga eserleridir. Tokyo Revengers'ı sevdiyseniz yeni bir Furyo ve bence Tokyo Revengers'tan on kat daha güzel olan bir Furyo Avrupa'ya giriş yapacak, yani tercümanlığını yapacak. Avrupa pazarı önemlidir, Türkiye için önemlidir. E, Kurozu e, Zero çıkacak ve yirmi yedi Haziran'da aslında Avrupa'da çıkacak iki bin yirmi beş. Ondan dolayı ben hani yeni eser yeter ki Avrupa'ya girsin, güzel olsun. Yani ben alkışlarım. Reklamını da e, severek yaparım. Yani Furyo kesinlikle yani başka bir tavsiye mesela Rockies. Bunlar elmas değerinde eserler, tavsiyemdir. Ve Toei Animasyon yetmiş yedi yaşında. Dillere kolay. Toei Animasyon zaman zaman Dragon Ball Super Daima'dan ötürü böyle çok böyle paralel bir şekilde hani her zaman e, sevip sevişmesem de Toei Animasyon'la, Toei Animasyon e, gerçekten bu vesileyle de teşekkür etmek lazım. İnanılmaz bizlere eserler sundu. Başta olmak üzere hani Dragon Ball, Saint Seiya, One Piece, yani e, Yu-Gi-Oh!
Yani Toei Animasyon bizlere inanılmaz şeyler yaşattı. Ve özellikle Dragon Ball ve Saint Seiya'yı bizlere sunduğu için bunlara hani kucak dolusu öpücükler. Toei Animasyon bizim e, yani şölen ruhumuzu biraz daha anime eden şirket diyebiliriz. E, sonuçta hepimizi bu kanalda hani genel anlamında yani genel anlamında birleştiren e, şirket de diyebiliriz. Çünkü bu bu işi biraz daha mainstream haline getirenler. Sonuçta mesela mangakalar başka mangakalardan ilham kaynağı alıyorlar ve animasyonlar da aynı şekilde. Animasyon şirketleri de öyle. Bunu da dedikten sonra anime manga haberlerindeydiniz. Ben Buğra Güzelsoy, e, tekrar bunu da demek istiyorum. Teşekkür ederim. Gitgide böyle artıyoruz. Yayınlarda da artıyoruz. Ya işin enteresan tarafı bu son zamanlarda böyle geceleri de yapmaya başlıyorum. Çünkü çok böyle çarpık bir düzenlemem oldu son zamanlarda. Hani çalışıyorum, akşam olunca diyorum biraz uyuyayım, öyle yapayım. Ondan sonra uyku kalmayınca e ne yapalım? Yayını açıyorum. Baya kalabalıksınız. Teşekkürler. Hani maddi manevi destek oluyorsunuz. Ee, yani burada hani maddi dedim başlangıçta, hiç buna gerek yok. Bir like'ınız, bir paylaşmanız, bir kankalarına, kankalarınıza anlatmanız bu kanalı falan inanılmaz destek oluyor. Teşekkürler. Bazılarınız, bazılarınız da şu yorumu e, yapıyor. Hani ders çalışırken dinliyorum, spor yaparken dinliyorum veyahut da yolda. Bu bu yorumları almak benim için inanılmaz mutluluk verici. Çünkü yani keza aynı şekilde öğrenciyken e, ben de böyle hep böyle çalışırken yollarda e, çok yollarda geçmiştir benim de hani şey hayatımın bir kısmı, gerçi şu an halen de böyle de hep böyle sevdiğim streamerlerden, e, mangaka sunan işte kanallardan veyahut da oyun yayınları yapanlardan çok severim. Radyo programlarını da çok seviyorum. Zaten alışkanlığım da hani stream yaparken aslında radyo alışkanlıkla geldiğim için radyo gibi oluyor yani anime, manga, oyun sohbet edelim, evet o ve her şeyden de sohbet edelim. Dolayısıyla hani biraz katılanlar hani <laughs> A'dan Z'ye her şey olduğu için e, belli bir entelektüel e, seviyeyle e, ondan dolayı hani mutluyum. Ve teşekkürlerimi sunduğuma göre e, Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zaman Dragon Ball ile kalın ve sizlere ciao diyorum.